Merhaba, Selda San YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere derma roller'ı nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Öncelikle ben kendim derma roller'ı biraz daha sert kullanıyorum. Hani cildime daha sert kullandığım için haftada bir gün kullanıyorum derma roller'ımı. Ama siz her gece, her gün yapabilirsiniz bunu ama o zaman çok bastırmamanız gerekiyor. Sadece kullandığınız ürünün daha fazla içeri gitmesi için onu çok fazla aşırı bastırmadan kullanabilirsiniz. Her gece benim kullandığım bir ürün var. Hyluronik asit kolajen jel var. Bir serum bu. Şöyle gösterebilirim size. Bunu kullanıyorum. Açıklamaya linkini bırakacağım ben. Nasıl kullandığımı da size gösteriyorum. Haftada bir gün kullanış şeklimi göstereceğim size. Bu damlalıkla çok da güzel bir kullanışlı oluyor. Bakın. Hyluronik asit biliyorsunuz yoğun nem verir. Aynı zamanda dolgu malzemelerinin içinde de hyaluronik asit vardır. Bakın. Ben size tabii şu an çok yavaş yavaş yapıyorum göstermek için. Önce enine gidiyoruz. Geliyoruz. Bu şekilde. Sonra uzunlamasına bu şekilde kullanıyoruz. Mesela benim nazobiyallerimde biraz sıkıntı var. Boynumda mesela benim çok en erken yaşlanan bölgem herhalde boynum. Çünkü ben çok böyle biraz keyfine düşkün de biriyim açıkçası. Sürekli hani kitap okurken bu şekilde okuyorum. Telefonlar elimizde bu şekilde. Benim boynumda biraz çok fazla sorun yaşıyorum. Mesela elimi şu şekilde de tutabiliyorum. Şu şekilde hızlı hızlı.
Bu şekilde. Mesela şu nazobiyal bölgemizi biraz daha çalışabilirsiniz. Daha çok bastırabilirsiniz. Tabii ben biraz sert yapıyorum bunu. Daha çok bastırarak yapıyorum. Doğal olarak da onun kızartıyorum. Hani deriyi bayağı bir soyuyoruz, yani sonrasında soyulacak şekilde getiriyorum. Yani şöyle biz dermapen yapıyoruz çünkü hani estetisyeniz. Dermapen biraz kendime <laughs> kıyamıyorum açıkçası. O yüzden bununla yapıyorum. Onun dışında mesela boynumuza da yine aynı şekilde sadece şeye değil. Şöyle göstereyim ben yine. Önce ürünümüzü yediriyoruz. Yani dağıtıyoruz. Sonra yine derma rollerımızla aşağı yukarı hareketlerle yine. Yani bu şekilde kullandığımız ürünü cilt altına gönderiyoruz arkadaşlar. Yine şu bölgelere, gıdımıza. Bu arada ben bu üründen çok memnunum. Kuru ciltler için özellikle çok tavsiye ederim. Aslında her cilt için, yani su hepimizin vücuduna gerekli bir şey. Alın bölgemizi de aynı şekilde gidip geliyoruz. Kaş arasına da yapabilirsiniz. Yani derma roller'ı vücudumuzun her yerinde kullanabiliriz. Her şekilde yapabiliriz. Her şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani vücudunuz her yerine yapabilirsiniz. Çok fazla cildinizi yıpratmanızı tavsiye etmiyorum. Çok yıpratmayın cildinizi. Haftada bir gün biraz bastırarak yapmanız yeterlidir. Ama jeli her gece yatmadan önce cildinizi neme doyurun arkadaşlar. Kolajene çok ihtiyacım. Artık yediğimiz ürünlerden eskisi gibi vitaminleri ve mineralleri alamıyoruz. Yani mecburen farklı ürünler kullanmak zorunda kalıyoruz.
Ama lütfen cildinize iyi bakın. İçten de beslenmenize iyi bakın. Bol bol su için. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.